Öncelikle herkese selam arkadaşlar, ben Erdem. DiverCity'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. DiverCity'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Hemen bunu da yapmaya çalışacağız. Allah kısmet ederse. Sesim biraz kötü, yani programdan dolayı değil, benden dolayı sesim bazılarımı üşütmüşüm. <clears throat> Ondan dolayı çıkalım biz bundan. <clears throat> Şimdi neye girsek? Puzzle'a girelim arkadaşlar. Müzik listesi geldi. En sevdiğim renk olan şuna gireceğim. Yok, giriyor muyuz? Yok, girmiyoruz. Ölüm marşı. Ne abi bunlar, ben çözemedim, ne bu? Ne oluyor lan? Ne çıkıyorum, bu ne ya? Çık çık. Kafayı yedi. Escape Range. Creeper! Allah Allah. Bir dur lan, bir dur. A gayret. Hayır. Ay ay ay. Haydi. Evet, çıktık. Ne yapacağız oğlum? Bence burası tuzaktı. Ama ben de game'deysem ben burayı çıkarım aga.
Ben dedim oğlum yaparım <laughs> diye. Ama tabi. Bu duvarı kırmamız lazım. Lan yetkimiz yokmuş. Spam diyebiliyor muyuz? Lobby. O da yok. Kill. O da yok. Kill aga. Başka çaremiz yok. Hı. Şimdi Return the Hub de bu da kötüymüş. Parkur Branch. Parkur Branch. Begin. <clears throat> Bunlar kolay. Benim için bebek işi. Bebek işi bunlar. Bana zor gelin oğlum. Bana zor gelin kardeş. Bana zoru getirin. Ben onu yapayım. Atlayamadık, koşamadık çünkü. Son anda durduk ya. Dedim. Ha gayret. Bak yavaşça zorlaşıyor. Biraz da helal. Ben bir kere parkuru tamamlamadım diye mouse kırmıştım ya la. Allah kahretsin ya. Sonunda çok büyük ödül verdi. Aynen deminkisi gibi. Bir blok kala bir düştüm. İyi ki mouse'u kırdım. Vallahi monitörü kırmadım. Klavyeyi de kırabilirdim. <laughs> Tamam. Ha, müzik sesi çıkıyor. Ya. Dın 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 dın. Lan. Lan. Dın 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 dın. Dın. Lan. Ciddiye alalım bu bölümü. Çünkü biraz zor.
Şey çekebiliyor muyuz? Çekilmiyormuş be. Çekilseydi güzel olacaktı. Bu arada arkadaşlar bu benim son videom. Bu videodan sonra Eray oyunda arkadaşım benim kanalıma girecek. 2 günde bir Hunger Games videosu atacak. Benim işlerim var, o yüzden kanalda o ilgilenecek. 2 hafta, 3 hafta. Bu son video. Eray ilgilenecek kanalla. 2 günde bir Hunger Games videosu atacak. Bunun da buradan haberini vereyim. Ben bunu geçmeden bitirmem abi. Onu söyleyeyim. Ben bunu geçmeden videoyu bitirmem. Ya abi niye orada öyle oluyor? Orası çok büyük. Ait tamam durdu. Allah belanı versin. Abi dur. Durdu. O kadar geldik. Hadi. Ya lanet olsun. Lanet girsin. Abi. Pat diye öyle düşmeden nasıl duruyorsunuz derseniz arkadaşlar, düşeceğinizi tahmin ettiğinde hemen Shift'le S'ye basarsanız, ya Shift'e bassanız da yetiyor da ben S'ye de basıyorum. Geri gidiyorum hemen. Shift'e bastığınızda hop bastım, düşmedim. Bloğun tam üstündeyken Shift'e basarsanız, bloğu gelmeden Shift'e basarsanız yavaşlarsınız. Bloğ değmeden düşersiniz. Şu ayarları biraz düşürelim valla. Hızlı yapalım parkurda. Hadi abi, hadi be, hadi ya. Bak game moda geçeceğim şimdi.
Tamam abi geriye. Of. Bu kaç? 7. Bu 8. Aynen. Hadi abi. Az kaldı. Abi. Laflarımı geriye alıyorum. Çok zordu. Vallahi çok zor ya. Yapmayın abi. Zor getirmeyin bana. Kolay olsun. Geri. Oha bayağı geldik lan. Tek seferde. <laughs> Abi hadi. Bak burada düşersen küfür ederim. Oh. Oh. Yaptık. 10'da bitireceğim. Ama gece değişmesin bak, konsantrem bozuluyor. Abi hadi as. Klavyeyi kıracağım. <laughs> Ya şaka ya. Vallahi şaka. Oğlum ben oradan niye atlayamıyorum? Hadi oh be. Ona da geldik. Merdivenleri hiç sevmem. En zorlandığım şey.
Hele bu. Ama ben bunun formülünün böyle olduğunu düşünüyorum. Ki öyleyim. Allah belanı versin. Abi. <laughs> Ya. Ağlayacağım vallahi ağlayacağım. Sakin. Sakin. Yavaş. Biraz şöyle. Hop. Evet. Gel abi. Oraya atlamayacağız herhalde. Oraya atlayamayız zaten. Hı, böyle yapacakmışız. Oba, abiniz 11'e geçti. Aha sulu. Hiç yapmadım hayatımda sulu. Ama tahminen en yukarıya çıkacağız. Hop! Gelemedik. Oğlum bu sulu ne lan böyle? Çok zor oğlum bu. Hadi. Aha şaka yapıyorsun. Bunu da geçeyim bitireceğim. Şimdi abi en tepenin şeyine çıkacağız. Buradan hop. Çık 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 çık. Hop. Çık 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 çık. Hop. Çık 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 çık. Hop. Çık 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 çık. Hop. Çık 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 çık. <clears throat> Hop. Çık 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 çık. Ha gayret abi. Bitiriyoruz. Az kaldı. Biraz daha. Ova.
Lanet gitsin. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.